Remzi, şu üstündekini çıkartsana artık. Aa, doğru dürüst bir şeyler giy. Karışma bana Kadriye. Gayet rahatım böyle işte. Zaten bu evde birisi de benim sözümü dinlese şaşacağım yani. Ben dinliyorum Kadriye. Söyle, ne istersen yapacağım. Söz. Otur Necati. Zıpla Necati. Düş Necati. Necati oğlum delirdin mi? Robot gibi her dediğini yapıyorsun. Ay böyle de çok iyi oluyormuş he. Kalk Necati. Şimdi de çık git Necati. Kadriye ya. Her sözünü dinliyorum. Yine de bana git diyorsun. Küseceğim valla. Yemin et, gerçekten mi? Kaç gün küseceksin? Bir sene, bir ay, 10 gün, ay 3 güne de razıyım Necati. Lütfen küs. Ama adam akıllı küs. Hiç gelme gitme. Hatta konuşma. Telefon bile açma. Anlaştık mı Necati? Yok Kadriye. Ben öyle kolay kolay darılmam. Sen merak etme. Hiç kızmadım yani. Alınmadım da, kırılmadım da. Hala hepinizi çok seviyorum. Üf ya. Gene beceremedik. Tüh. Geldi işte geldi. Sonunda beklediğim zarf geldi. Çok mutluyum. Çok sevinçliyim. Ne oldu Canan? Ne geldi? Davet geldi baba. Bir televizyon programına katılacağım. Sonunda meşhur olacağını biliyordum Canan. Ne daveti kızım? Hangi televizyondan? Okuldaki başarılarından söz edeceğiz anne. Aa, bu zamanda mektuplaşma mı kaldı ya? Sen bilmiyorsun Şakir. Büyük kuruluşlar hala birbirlerine davetiyeyi falan mektupla gönderiyorlar. Televizyon da çok büyük bir kuruluş. Hatta biliyor musun? Senin için de istek gönderdim. Seni de davet ediyorlar. Yok ya, ben heyecanlanırım. Ne yapacağım ki oraya çıkıp? Ne anlatacağım, ne konuşacağım? Elim ayağım her yerim birbirine karışır. Kusura bakma Şakir. Benle birlikte geliyorsun. Birbirimize destek oluruz hem. Bana ne? Ben de geleceğim işte. Unutmayın, ben de bir YouTuber'ım. Ama Necati abi, senin için istek göndermedim ki. Sen de hemen gönder o zaman Canan. Mail atabilirsin, Gmail atabilirsin. Hadi Canan, hemen gönder lütfen. Çok istiyorum. Hatta onlara anlat ne kadar sempatik, ne kadar cüsseli ve ne kadar sevimli olduğumu. Mutlaka kabul ederler. Peki Necati abi, tamam, hemen atıyorum. Bu arada hadi hazırlanın, hemen çıkıyoruz. Ben bu sahneyi bir yerden hatırlıyorum. Alışverişe değil mi Canan? Evet baba, koskoca röportaja katılacağım. Güzel giyinmem lazım. Çok değişik ve karizmatik olmam lazım. Ama Canan. Remzi sus bakayım sen. Aa, çocuk doğru söylüyor. O kadar başarılı olmuş. Bir kıyafet mi alamayacağız? Merak etme kızım sen. Çantamı alıyorum, hemen çıkarız. Bana ne? Ben de geleceğim işte. Tamam Necati abi, bakarız.
Buyurun efendim, mağazamıza hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim? Ben televizyon programına katılacağım da. Çok güzel giyinmek istiyorum. Değişik olsun, havalı olsun, rengarenk olsun. Tam size göre bir kombin var elimde. Hemen deneyebiliriz. Bana ne? Ben de geleceğim işte. Necati çocuk gibisin ha. Bakarız dediler ya işte. Geleceğim işte. Bana ne? Bana ne? Anne, baba nasıl olmuşum? Çok havalı, çok değişik. Şapkam da rengarenk. Bence tam televizyon programına göre. Kızım güzel güzel olmasına da fiyatları nasıl acaba? İnşallah uygundur. Remzi, çocuğu üzme. Uygun efendim, uygun. Hiç merak etmeyin. Tam kesenize göre. Şakir ne duruyorsun? Ne oldu ki Canan? Sen de bir şeyler denesene. Koskoca röportaja gidiyoruz. Yok ya, ben evden giyerim. Olmaz olmaz. Hadi git dene. Gelin gelin. Elimde size göre de harika bir kıyafet var. İyi madem yoğun istek üzerine gelelim. Bana ne Canan? Geleceğim işte. Tamam Necati abi. Üst birimlere bildirdim. Cevap bekliyorum. Yuppi yaşasın. Onlara bahsettim mi? Ne kadar karizmatik, ne kadar espritüel, ne kadar sempatik olduğumu kesin kabul ederler, kesin. Yok Necati abi, sadece bir tanıdığımız olduğunu söyledim. Ama olmaz ki ya, ya reddederlerse? Aa Şakir'e bakın geliyor. Anne, beğendin mi oluşunu? Şakir süper olmuşsun. Sanki tam sana göre dikilmiş. Gayet resmi, bir o kadar da şıksın. Sen beğendin mi Necati abi? Evet, harika olmuşsun. Ama ben de geleceğim. Ben de hemen giyineceğim. Hanımefendi bakar mısınız? Bana göre de şık bir elbiseniz var mı? Bakın nasıl buldunuz? Şakir senin kıyafetine benziyor. Canan bak geliyorum he. Tamam Necati abi. Kesin kez geliyorsun zaten. Az önce mailime cevap geldi. Yuppi yaşasın. Hep birlikte röportaja gidiyoruz. Remzi borcumu sen öder misin? Üstümde nakit yok da. Yok artık Necati. Bunu da bana etiketledin. Üf! Bakın bakın başlıyor işte. Biliyor musunuz? Sahnedeki çocuklar benim çocuklarım. Ya onlarla ne kadar gurur duysanız azdır. Evet evet. Kızım da oğlum da gayet başarılı ve terbiyeli çocuklardır. Galiba program başlıyor. Tamam tamam sustum. 3, 2, 1 kayıt. Merhaba sevgili izleyiciler. Her başarının mutlaka bir sırrı vardır programımıza. Hoş geldiniz. Pardon, bu kadar çok şeyi nasıl bir anda telaffuz ettiniz? Hiçbir şey anlamadım. İnsan sürekli program çekince alışıyor işte beyefendi. Merhaba Canan. Nasılsın, iyi misin? Merhaba efendim, teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız? Biz de çok iyiyiz. Senin okul birincisi olduğunu duyduk. Doğru mu bu? Evet doğru. Derslerimi düzenli olarak çalışırım.
Her gün mutlaka ödev yaparım. Derste öğretmenlerimi çok iyi dinlerim. O yüzden arkadaşlarım bazen bana gıcık kaparlar. Şakir, senin de çok güzel futbol oynadığını duyduk. Evet, mahalle aralarında gol kralıyımdır. Hadi bana sıra gelsin artık. Beni sormayacak mısın? Evet beyefendi, sözü size bırakalım. Siz de davetsiz misafirimizsiniz. Hehehe. Evet, buraya katılmayı çok istedim. Biliyor musunuz, ben de bir YouTuber'ım. Ne? Gerçekten mi? Evet, takipçi sayım her geçen gün artıyor. Bu arada like attınız mı? Abone oldunuz mu? Sakın unutmayın. Lütfen kalp de bırakın bana. Peki içeriğiniz nedir Necati Bey? Magazin. Yani kafama göre çekiyorum işte. Bazen evimi çekiyorum, bazen sokakları çekiyorum, bazen röportaj yapıyorum. Bir keresinde gece uyuyamadığımı çekmiştim. Şu anda yayında ve izlenme rekorları kırıyor. He, hatırladım Necati Bey. Kırmızı benekli bir tane pijamanız vardı. Gerçekten halk arasında çok konuşuluyor şu anda. Ve o pijama deseni patladı. Ya gerçekten mi? Bunu öğrendiğime çok sevindim. Bu arada sizlerle ilgili bağlantılarımız var. İlk önce Canan'ın biyoloji öğretmenine bağlanıyoruz. Efendim merhaba, programımıza hoş geldiniz. Canan hakkındaki görüşlerinizi alabilir miyiz? Canan çok akıllı, çok tatlı, çok zeki, araştırmacı bir kızdır. Her ödevini yapar. Hatta o kadar çok ödev yapar ki diğer arkadaşları bizden ödev istediği için ona kızarlar. Ama bazen de öyle sorular sorar ki eve gidip kitap karıştırmak zorunda kalırız. Oo Canan, övgü dolu sözlerle gurur duyduk seninle. Peki biraz da Şakir'e soralım. Şakir Canan'a göre biraz daha haytadır. Derslerini zamanında yapmaz ama yine de sonunda yetiştirir. Peki okul elemanı Necati hakkında ne düşünüyorsunuz? Şu anda ocakta yemeğim var. Daha fazla konuşamayacağım. Hoşça kalın. Necati abi, seni duyunca öğretmen kaçtı gitti. Çünkü en son kahve getirdiğimde üstüne dökmüştüm Şakir. Ay pardon, ben çok sıkıştım da heyecandan olacak herhalde. Çıkabilir miyim? Ama Necati Bey, yayındayız şu anda. Hem de canlı yayın. Ya eyvah, ne yapacağım şimdi? Neyse hadi hoşça kalın. Necati abi ya, rezil ettin bizi cümle aleme, tüh. Çocuklar, reklamlara bağlanmamız gerekiyor. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Necati biraz daha dikkat etsene. Koskoca canlı yayında. Aa, rezil ettin çocukları. Anlamıyorsun Kadriye. Gerçekten altımı kaçıracağım şimdi. Hay Allah, bu da hep böyledir işte. Pardon, kardeşiniz mi oluyor? Yok canım, ne münasebet. Sadece istemediğim eşimin arkadaşı oluyor. Çocuklar, program bittiyse hadi gelin de gidelim artık. Çocuklar, bunu saymayız. Bir daha gelirsiniz. Bence bu sefer sadece ikiniz gelin. Yine de çok güzel programdı. Güzel sözleriniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Görüşürüz.
Canlı yayının sakarlıkları işte.